Örümcek şu an şu var.
He.
Ha.
Niye kurumuş o kabaklar böyle abi ya?
Yok su.
He.
Duramam abi.
Giden sene hiç yoktu su.
Abi.
Bu sene biraz geliyor. Kuyun suyu mudur nedir?
He bozuk.
He.
Ben bir bakayım yok.
Abi de gerek.
Gel bize çıkak.
Sen gelin. Şu ağaç kütüklerinde mantar yok mu? Baktınız mı?
Yok yok.
Bak hiç göremedik abi la.
Çıkmamış, kurumuş ki abi mantarlar.
Yağmur yok yağmur. Ondan şey yok.
Tamam işte yok işte. Ankara tarafında da yok.
Ee,
Koca koca ağaçlar kurumuş la.
Mantarlar ne zaman çıkar? Nisan yağmurlarında çıkar herhalde.
mantar çıkmaya başladı da yağmur olmadığı için yok.
Kuruyor evet.
Aha bak başka mantarları bu yukarıdaki Bora'nın aldığı gibi de şey daha büyükleri.
Hmm. Belki şey de vardır Duran. O at deresinde çıkmıştır belki. Orası şey ya.
Çıkmış ne?
Nemlidir oranın ormanı.
Şeyde e, gibi gibiler de çıkar
Nemli tabi, ora nemli.
Orası çok sık olduğu için.
galiba.
Yani onların zaten altı yorgan gibi şey kaplı.
Değil mi?
Çamların şey, meşelerin şeyleri, çamların şeyleri kaplı.
Yaprakları.
Bebeler, kolunuzu kuşburnuya kaptırmayın.
Ha bak armut bu.
Ee, maşallah çiçek.
Bu ceviz komple mi kurumuş yok? Tek dalında kalmış bak hep kurumuş. Alt dalında bir şey
Ee,
Hmm.
kalmış.
Koca ceviz ağacı kurumuş.
ya.
Aa elma da kurumuş. Şunun bir elması dallarını bir tane kırıyordu.
Ya şuna bak.
Hastalıktan mı kuruyor acaba? Bir sebebi mi var?
Su yok. Su olmadığından kuruyor.
Allah Allah.
Şu, şu dalları var ya meyve ağadırdıydı böyle. Şunları bak.
Sen şuna bak la.
Şuradan da yarılmışmış bak.
Ee, şuna bak.
Öyle çok meyvesi olurdu.
Onun kabuğu neymiş? Su geldi mi?
Gelmemişti daha.
Sanki şuradan su sesi geliyor gibiydi. Bak şunları görüyor musun?
Ee, evet. Bak burada mı çıkacak?
Bizim çocukluğumuzda ne su giderdi buradan.
Ha şu yabani ceviz bak.
Yabancı ceviz mi?
Ya.
Ha kiraz. Ne güzel kokuyor.
Ha, şuradaki kavaklar kuruyor. Depenin yüzündeki ağaç yemyeşil.
Değil mi?
İklimine uyum sağlamış.
Şunları çekirdekten diktik. Şunlar hep badem bak.
İşte diyorum ya şuna bak. Yemyeşiller.
Meyvesi var mı ki?
Şeyin.
Bakın lan meyvesi varsa yiyin görün.
Ablamın gibi bahçedeki kocaman olmuş. Noktan büyük olmuş bademler.
Olmuştur. Bunda da vardır o zaman.
Vardır büyük ihtimal, evet.
Boran yersen bak.
Bu daha gelmemiş.
Buradan iki parçaya bölecek.
He?
İki parçaya bölecek buradan, ondan sonra gidelim. Gidersin de. Cevizler ne oluyor?
Değil mi?
Şunlar hep içine hep olur bak.
Şuna bak ya.
Ee, susuzluktan Allah Allah. Emin misin abi susuzluktan olduğuna?
Vurulursan su ormancı kurudu.
O Ayaş tarafında da bahçelerde var, böyle değil. Sahipsiz. Terk edilmiş.
Ee, meyve oluyor mu? Meyvesi
Oluyor.
He.
Yani su da akmıyor içinden.
yeri gidiyor onun ya tabanı sudur.
Olabilir belki de. Yani köy başka yere taşınmış. Ağaçlar kalmış.
Ee, aha bunda bir tane var bak şöyle meyvesi var bir tane.
He, evet.
Allah Allah.
Aha bir tane var meyvesi. Aha iki tane de burada var.
He.
<laughs> Yeni yeni oluyor demek ki.
Var var evet.
Bu serbest bunun yeri ya.
Hmm.
Bu da elma bak ne bir şey var.
Oo.
Kış elması. Domuz ne yapmış sürüne sürüne hep çamurlamış bak.
Ya.
Domuz bir çamurda yatıyor, anlanıyor çamurda geliyor böyle ağaçları sürünüyor.
Doğru.
Onun işi o zaten. Tarla gibi sürüyor şerif.
Geçen biz gördük tarlayı resmen sürmüş. Koca koca taşları sökmüş yerden.
Onun işi o öyle. Ne kadar yavaş gelmiş. Hadi.
Bozuldu mu yoksa yaptığın şey?
Evet.
Göllene göllene mi geliyor?
Toprak emiyordur toprak.
Golene golene geliyor ki ardındaki yarılmış da susuzluktan.
He.
Koşuyor ancak gelmiş herhalde. Gözükmüyor da.
Demek ki daha ağır ağır geliyor.
Anca emiyordur.
He?
Anca geliyordur.
Yani.
Kum ya kum sonra yarı, yarı çatlak. Ha buraya gelmiş.
Gelmiş mi?
Gelmiş.
He.
Bak burayı domuz eşelemiş herhalde. Duran bak sürmüş buraları.
Hey, şey gibi geliyor.
He.
Bak
Domuz açmış buraları.
He he baksana.
domuzlar sürmüş burayı.
He, buraları kazmış bak.
Hmm.
Çalışma yapmış buraları.
Demek ki var buralarda yakın zamanda.
Karınca mı yemiş, ne yapmış burada?
He.
Buralarda size mantar oluyordu gibi böyle.
Olsa da kurumuştur.
Yağmur yağsa çoğalır.
Buraya yağdı mı yakın zamanda yağmur? Yok yağmamıştır.
Ne olacak? Taş var içinde.
Ankara'ya yağan yağmur buraya yağsa. Önce Ankara'ya yağıyor, buraya sonradan geliyor.
Aslında şuralar da düzlük abi, niye buraları değerlendirmiyorlar?
Burada bizim amcam gelin de ben ektirdik kaç kere biter gelmiyor buraya. Biter gelmiyor.
He.
Çıkmıyor mu?
İşte bademlerin olduğu yer bademler bizim. Bademler.
Anladım he. Yoksa şöyle bakınca hani.
Bir yer biçtirdim de bir daha şey etmedik. Ee, biter zor geliyor, yolu yok. Şuradan geçiş yok. Aşağıdan dolanıyorsa.
He.
Ha.
Sıkıntı yani o zaman.
Sıkıntılı bura.
Evet. Şöyle bakınca taşsız massız güzele benziyor da.
Güzel de işte biter gelmeyince olmuyor.
Olmuyor doğru gibi doğru. İçeri girmeyince takas abi.
Eskisi gibi değil şimdi. Biter gelmedi geri şey demiyorum. Biterin gitmediğini yaşamıyorum.
Doğru doğru evet.
Şimdi bunlar kiraz değil ha?
Yabani kiraz.
Ha.
Arılara baktım da sinek var. Arı değil, bal arısı yok.
He sinek sinek onlar abi.
Sinek mi bu?
Sinek, bal arısı değil.
Kara sinek canım herhalde.
Ee,
Yabani arıdır, kara sinek. Baktım bal arısı var mı diye, bal arısı varsa burada vardır. Ha bak siyah siyah yabani arı var.
He. Evet arada var evet.
bal arılar var içinde. Abi bal arısı var işte.
Ha şu bal arısı değil mi? Şu şu.
Ee, dolu bal arısı evet.
Yeni yapandan mı geldi ki?
Var bal arısı baksana içinde.
Ya yeni yapandan geldi ya burada bir yerde şey var. Yuvası var.
Olabilir.
Demin aşağıdaki elmalarda da vardı bal arıları.
Var mıydı?
Evet.
Yabani arı.
He, o yabani. Oo, şu şey arılardan.
Biz buradan dolan da belki burada bir şey e, ağzı açayım.
Tamam abi.
Aşağı mı çevireceğim?
Domuzlar, mallar geçe geçe buraya koymuş. Su ancak hani. Domuz burada anlamış bak şeyin içinde, bunun içinde.
He. Yatmış he serinlemiş.
Belli. Gel.
Canım sosyal yani sosyal medyada bir adam şunu kaç günden beri yayınlıyor he.
Ey. Allah Allah.
Yüzlere sürüyor, şeylere sürüyor.
Aslı var mı acaba?
Deniyor burnuma süreyim burnumun ucuna. Burnum ucu dursa.
Sen belki inanmam öyle şeylere.
Zeynep kızım ne yapıyor ya?
Bak ya.
Ağlayıp duruyordur, ne yapacak? Bağırıp duruyordur.
Adamlar demiş nereden geliyor bu sesler? Susma. Kafalarını şişirmiştir vallahi susma.
Bir daha son kez de canım bir daha bunu otel almayacağız.
He.
Bir daha da bırakmayız orayı zaten.
Ya Boran'ı bırak.